Merhaba sevgili izleyiciler. İstiklal Savaşı Gazisi Hüseyin Gök adına düzenlenmiş 3. Geleneksel Bayram Buluşması'nda birlikteyiz. Buluşmanın organizatörü Burak Bey ile birlikteyiz. Burak İmrekoğlu. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Kısaca özetleyebilir miyiz organizasyonu?
Özetleyelim. Öncelikle geldiğiniz için size de teşekkür ediyoruz. Bu sene üçüncüsünü düzenledik. İstiklal Savaşı Gazisi Şehit Hüseyin Gök'ü adına 3 sene önce böyle bir girişimde bulundular sağ olsunlar büyüklerimiz. Biz de takipçisi olduk. 3 sene boyunca İstanbul'dan, Bursa'dan, Ankara'dan, Balıkesir'den imkanlarını zorlayarak ellerindeki imkanlarını burada bulunan bütün sevdiklerimize, akrabalarımıza, eşlerimize, dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar kırmadan geliyorlar. Bizim için de bir buluşma oluyor. Biz nasıl söyleyeyim, birbiriyle kaynaşma oluyor. Bu devirde biraz zor. Aile bağları koptu çünkü. En azından bir 100-120 kişinin bir arada bulunup hatırlaması, irtibata geçmesi güzel oluyor. Sorduğumuz zaman da herkes memnun. Mutlaka aksaklıklar, şeyler oluyordur ama maksat muhabbet, bir çay, bir kuru ekmek bile bizim için yeterli oluyor. Bundan dolayı sürekliliğinin de devamına çalışacağız inşallah bundan sonrası için. Umut ediyoruz ki bizden sonra da biz de içinde bulunarak daha fazla artırarak bunu devam ederiz bu toplantılara ve şeylere. Umut ediyoruz ki daha başka aileler de böyle şeylere vesile olurlarsa bu unuttuğumuz eski bayramlaşmaları, büyüklerin hal hatırlarını sormaları biraz daha iyileşecektir. Eski günlere özlemimiz azalacaktır diye düşünüyoruz. Yaklaşık 3 senedir de nerede o eski bayramlar lafını kullandığımı düşünmüyorum. Umut ediyoruz ki bundan sonra da o cümleyi kullanmayız.
İnşallah. Bu arada iş adamımız Hüseyin Gök ile de birlikteyiz. Hüseyin Bey, birkaç cümlede sizden alalım konuyla ilgili.
Ne alak? Kapat, kapat. Benim yapma, benim. Bırak kardeş, kapat. Konuş abi. Hüseyin abime geç. Orada sen kes abi. Halil kes.
İnşallah.
Başta değil mi?
He?
Başta.
Bu arada yanımızda Ashab-ı Kehf Gönül Elçilerinden Hüseyin Bozkurt da var.
Başta ben demedim.
Efendim birkaç kelam sizlerden.
Biz de Burak Bey'in bu kadar güzel konuşmasından sonra bana hiçbir şey bırakmadı. Ama gerçekten İstanbul'da yaşayan, Bursa'da, İzmir'de bizim dışarıdaki akrabalarımızın gelip bizlerle olması, bizlerle hemhal olması bizi gerçekten onurlandırıyor, gururlandırıyor. O yüzden biz çok mutluyuz. İnşallah bu ileriki senelerde daha da büyüyerek, çünkü gelmeyenler de var. İşlerinin sebebiyle, başka sebeplerle daha güzel olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.